Özür dilerim. Ben yapmamalıydım.
Bir keresinde ben de seni böyle öpmüştüm, hatırlıyor musun? Ne dediğini hatırlıyor musun peki bana? Ben asla unutmadım Deniz. Sen dedin ki, sen bana asla Aslı'nın hissettirdiklerini hissettiremeyeceksin.
Özür dilerim. Ben...
Sen de asla bana Burak'ın hissettirdiklerini hissettiremeyeceksin Deniz. Bak, şimdi eşit olduk işte.
Bir dakika.
Bırak Deniz ya. Bırak. Gelme peşimden. Ben kendim giderim.
Efe cevap versene, ne oldu?
Yok bir şey.
Ya ne demek yok bir şey, şu haline bak.
Sana ne ya? Ha? Hem niye soruyorsun ki? Çok mu umurunda?
Ne diyorsun sen be? Tabii ki umurumda.
Kızım gitsene sen ya. Okulun dersin falan yok mu senin?
Efe buraya gel. Gel buraya dedim.
Mine! Mine bekler misin lütfen?
Hisarüstü lütfen.
Mine, iner misin? Bir konuşalım.
Gidebiliriz.
Aslı seni duymak istemiyorum, konuşmak istemiyorum, görmek istemiyorum. Tamam mı? Git buradan.
Gitmezsem ne olacak? Dövecek misin beni? Zaten bir o kaldı yapmadın. Onu da yap, rahatla.
Çok güzel ya. Çok güzel. Yine ben suçlu oldum değil mi? Çok güzel.
Ya sen nasıl bir adamsın ya? Nasıl böyle her seferin üstüne çıkabiliyorsun? Bir kere de ben yaptım da yapmamam lazımdı de.
Ya benim yerimde kim olsa o soruyu sorardı sana ya. Alt tarafı bir cevap verecektin Aslı. Evet diyecektin, hayır diyecektin, bir şey diyecektin ama. Öyle susup durmayacaktın yani. Bu kadar mı zordu ya?
Hayır desem inanacaktın çünkü, değil mi?
Üf, yine başlıyoruz ya.
Efe beni delirtme. Sen o gün oraya evet cevabını almak için geldin. Sen benim orada evet dememi istedin. Bana bunu ima ettin.
Aslı saçmalıyorsun ya.
Sen saçmalıyorsun. Bana hiçbir zaman güvenmedin, hiçbir zaman inanmadın. Hata bende zaten. Niye buraya geliyorsam, niye seninle konuşmaya çalışıyorsam.
Bir daha Deniz dinlersen.
Aa yine Deniz. Aa yine Deniz ya. İnanmıyorum abi, yine Deniz. Yani tam bir işler yoluna giriyor. Hop Deniz. Bir anda Deniz çıkıyor yine.
Sen paranoyaksın, bunu biliyorsun değil mi?
Evet ben paranoyam değil mi? Ben paranoyam. Çünkü sizde kalan bendim. Ateşler içinde yatan da bendim. Ya ben o eve gelip görmesem haberim bile olmayacaktı be. Sonra niye bana inanmıyorsun, niye güvenmiyorsun? Sana niye güveneyim ki ben?
Ben sana hepsini anlattım. Ben sana her şeyin nedenlerini anlattım. Bana bir kere olsun inanmadın. Sen her seferinde bana Deniz'i sordun. Hep onu sevdiğimi düşündün. Bir kere susmadın Efe ya, bir kere susmadın. Ne düşünüyorum, ne hissediyorum önemsemedin. Ben seni çok sevdim Efe. Hiç kimseyi sevmediğim kadar çok sevdim.
Bugünüm yarın olsa ya da hep yeni baştan yaşamak ne güzel olur hiç başlamamışsan. Geriye ne kalırdı yaşananları atsan, seni bir daha yaşamak isterim aslında. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, elini belime sar. Beni almadığın an ölürüm, beni al.
Beni al kucağına, üşürüm sabaha kadar. Beni al kucağına, üşürüm sabaha kadar.
Su. Su uyan.
5 dakika daha 7.30'da kalkacağım.
Kızım uyan, Aslı yok.
Gelir gelir.
Saat 7'yi 10 geçiyor Su. Sence kaçta gelir?
5 dakika sonra falan gelir. Ne? 7'yi 10 mu geçiyor?
Ya merak ettim. Başına bir şey gelmemiştir değil mi?
Yok ya, o yine ders çalışırken uyuyakalmıştır bir yerlerde. Ben ararım onu, merak etmesin.
Efendim Su.
Ya Aslı neredesin, iyi misin?
İyiyim ben, merak etme.
Ayşe teyzelerde falan mısın?
Yok, anlatırım gelince.
Ne zaman gelirsin?
Çıkarım şimdi. Tamam, hadi görüşürüz.
Mineciğim.
İçki.
Yavrum uyan. Ah. Mine? Neredesin Mine? Mine?
Sen içki mi içtin?
Hah, iyi bildin. Rakıyla başladım, şarapla devam ettim. Ne içkisi Allah'ını seversen Osman Bey.
Günaydın.
Bir de günaydın diyor şu pis sarhoş.
Ya bir sabahta tersine kalkma be adam.
Hah, aferin kızıma. Bak erkenden uyanmış oturmuş orada.
Ne aferini be. Baykuş gibi tünemiş oturuyor. Ben onun hesabını şimdi sorarım.
Dur Osman Bey.
Mine.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.